Leyla Kaya'yı görüyorsunuz stüdyomuzda. Leyla Hanım da evladından uzak üç yıldır kayınpederinin e, götürdüğünü, bir daha da getirmediğini, üç yıldır evladını göremediğini söylemişti. Bu yüzden bize başvuru yaptı, geldi Leyla Kaya. Leyla Kaya e, yirmi beş yaşında henüz. Eşini kaybediyor, ölüyor eşi. Kaybettikten birkaç hafta sonra bebeği dünyaya geliyor.
Evet.
Ee, çocuğun adı neydi?
Sezer Çelik.
Sezer, ha Sezer.
Evet.
Sezer dünyaya geliyor. Sezer'e bir başına bakıyor, kayınpederi de yardımcı oluyor. Her şey iyi, güzel ama kayınpederi bir gün Sezer'i alıyor, götürüyor. Nedeni ise Leyla artık kendisine eşini kaybettikten sonra, yıllar sonra evlenmek istiyor. Yani yeni bir hayat kurmak istiyor o da. Ama kayınpeder diyor ki hani sen evleniyorsan bu çocuğu alırım diyor, alıyor götürüyor. Üç yıldır da ne görmüş ne sesini duymuş evladından hiçbir şekilde görememiş.
Hiçbir şekilde görmüyorum. Üç yıldır bana getirmiyor çocuğumu. Ben çocuğumu istiyorum Fulya Hanım. Benim çocuğum iki yıldır eğitimsiz.
Şimdi sekiz yaşında. sekiz yaşında e, Sezer, üç yıldır hiç görmüyorsun.
Görmüyorum hiçbir şekilde, sesini de duymuyorum.
Leyla, ben sana şimdiki halinden e, videolar, fotoğraflar göstersem.
Gösterin varsa.
Leyla en son bıraktığında e, nasıldı? Yani tabii kaç, dört yaşlarında, beş yaşlarındaydı.
Evet, dört yaşındaydı.
En son gördüğün günü hatırlıyor musun onu? En son öptüğün günü.
Evet, hatta kendim minibüse bindirdim. Yani otogara gitmesi için minibüse bindi kapımın önünde.
Sen tabii onu götüreceklerinden haberin yoktu aslında, değil mi o gün?
Evet, ben göndermek istemedim.
Yani geri getirecekler gibi. He?
Ben göndermek istemedim ama polis çağırdılar. Polis geldi işte. Ondan sonra dedi ki sen suçlu duruma düşersin. on beş gün göndermek zorundasın dedi bana.
Hı hı.
Ben de gönderdim. on beş gün sonra getirmezse dedi gel şikayette bulun. Bu sefer gittim şikayette bulunmaya.
Hı hı.
Dedi ki sen dilekçe vermek zorundasın dedi. Bu şekilde olmaz. Verdim. Çocuğum adreste bulunmadı benim. Çocuğu Mersin'e götürmüş halasının yanına. Kaçırdı çocuğu benden. Ben bu adamın ceza almasını istiyorum ya. Benim çocuğumu kaçırıyor ya.
Leyla, senin eşin ölünce zaten velayet olayı olmadığı için sana zaten sende oluyor velayeti.
Evet. Evet.
Sen evlenmek isteyince işler değişiyor aslında, değil mi?
Başka birisiyle evlenmek istiyorsun. Ki eşini kaybetmişsin, üzerinden yıllar geçmiş.
İyi de evlendiğim kişi be- bana demedi ki yani senin çocuğunu ben kabul edemem, bakamam diye bir şey demedi yani.
Hayır, evlenebilirsin, bu senin yani.
Yo, yani hayat koşulları uygunsa ahlaka,
Ya işte on beş gün görme hakkı olduğu için elinde kağıt var yani sonuçta. Gi- on beş gün görme hakkı olduğu.
ama çocuk kaçırmak suç.
Evet. Ben bunun ceza almasını istiyorum gerçekten yani.
Evet Leyla. Leyla seni eşini, eşin öldükten sonra eşinin abisiyle evlendirmek istemişler, doğru mu?
Evet, mahallede öyle söylentiler olmuş.
Sana gelip bu teklifte bulundular mı?
Ondan sonra bunlar e, baba kızları falan aralarında konuşuyor. Ben de az çok Kürtçe öğrenmiştim yani. Ee, hani ben de anladım zaten. Ben de dedim ki ya bu böyle olmaz. Beni zaten kapı dışı yaptılar. Sen gidemezsin ailenin yanına. Ben teklif sundum onlara. Ben dedim eşim ölmüş. Ailemin yanına gideceğim dedim zaten.
Dediler mi sana biz seni kaynınla evlendireceğiz diye?
E, tabii ki de dediler.
Kayınpeder mi dedi?
O demedi işte, kızları diyordu bana. Bir tane büyük kızı var.
Sen iş, ha, sen kocanı kaybettin.
O kızı çok fırlama birazcık.
Ha?
O diyordu.
Adam öldü, adamın abisiyle şimdi evleneceksin.
Zaten abisi de demiş ki ben kardeşimin namusunu alıp da yani evlenemem demiş.
Bu mu kaldı?
Abisi de intihar etmiş zaten ben ailemin yanına geldikten sonra.
Ciddi misin?
Evet. Yani ben çocuğumu kurtarmak istiyorum onların elinden. Bakan yok, kimse yok. Yani benim çocuğum diyorum ya iki yıldır okula gitmiyor. Beni okullardan arıyorlar. Bu çocuk neden okula gitmiyor diyorlar.
Leyla, Leyla, sen kocan, senin kocan neyden ölüyordu Leyla?
O da intihar etti.
Neden?
Genetik demek ki bu.
Psikolojik.
Genetiğinde vardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.